Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz.
Ee,
Ne oldu?
evet, şöyle gösterelim.
Şöyle gösterelim bakın. İçi de güzelce pişmiş, mis gibi.
Sorun değil, önemli. Parça.
Bakın.
Yaklaşık bir hafta boyunca biz ekmek almıyoruz.
Ekmeğimiz yumuşacık, mis gibi. Gayet güzel.
İçi de pişmiş.
Tam buğday unundan sağlıklı, kendiniz evde yapabileceğiniz tam bir köy ekmeği.
Zeytinyağlı.
Merhaba arkadaşlar. Kız Babası'na hoş geldiniz. Bugün eşimin lezzetli ellerinden yeni bir tarifle beraberiz.
E, merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. E, pandemide alıştım ben ekmek yapmaya. Bundan önce ekmek nasıl yapılır adeta bilmiyormuşum. E, pandemide evde can sıkıntısına e, hani gelişti bu alışkanlık ve vazgeçemedik. Çünkü e, kendi yaptığım ekmek daha doyurucu ve daha sağlıklı ve ayrıca hoşuma gitmeye başladı. Bir ölçü oturttum ben. E, artık Allah'ın izniyle hani şaşmıyor, e, istediğimiz kıvamda oluyor. Şimdi benim derdim ekmek yaparken e, doyurucu olması. Onun için tam buğday unu kullanıyorum. Bir de ekmeğin ufalanmaması, yani böyle e, dağılmamasını istiyorum. Onun için bazı püf noktaları var. Onları da size paylaşacağım. Şimdi biz e, büyük kocaman bir e, tepsiye e, yapacağız e, şeyimiz, ekmeğimizi. E, özür dilerim, getirmeyi unutmuşum. Hemen tepsimi getireyim. Fırın tepsilerin, yani fırınınızda iki tane tepsi vardır.
Derin
Biri ince, biri derin. Bunun içine yapacağız. İçine yağlı kağıt koyacağız. Ee, şimdi bunun için, şimdi şöyle açıklayayım.
malzeme.
Ee, hani küçük bir ekmeği de yaklaşık yüz seksen derecede otuz beş kırk dakikada pişiriyorsunuz. Böyle büyük ölçülü bir ekmeği de yüz seksen derecede otuz beş kırk dakikada pişiriyorsunuz. Ben önce küçük ölçüyle başlamıştım. Daha sonra arttırdıkça, yani aynı sıcaklıkta aynı enerjiyi kullanarak daha büyük yapmak daha mantıklı geldi. Neden? Çünkü dondurucu biliyorsunuz ekmek iki ay üç ay saklanabiliyor. Bir de dolabın içinde de saklayabilirsiniz. Yani biz bu yaptığımız ekmeği bir hafta boyunca tüketiyoruz. Hiç fırına gitmemize gerek kalmıyor. Hemen ölçülerine gelelim. Burada on bir su bardağı, on bir su bardağı tam buğday unu. on bir su bardağı da e, pastalık ve böreklik. Yani bu e, normal hani e, başka beyaz unlar da var. Hani ben her şeyde kullandığım için bunu kullanıyorum. Pastalık ve böreklik. E, yaklaşık e, on bir on bir yirmi iki su bardağı un oluyor. Bu kocaman tepsi için. Şimdi e, mayamızı hemen göstereyim. E, bu ölçüde bir e, yani tarif için böyle dolu dolu bir tane kuru maya. Bir kaşık, yani bir yemek kaşığı kuru maya. İçine e, bir tatlı kaşığı e, şeker koyacağız ve içine ılık suyumuzu koyacağız. Mayalanmasını bekleyeceğiz. Mayamız oldu. Kabardı, çok da güzel kabardı maşallah. Allah nazardan saklasın. Şimdi e, devam edelim diğer malzemelerimize. E, bir su bardağı zeytinyağımız var. E, dört ölçü tuz koyacağız. E, soğuk suyumuzda bir de sıcak suyumuz var. Ilık bir su elde etmemiz lazım. Bir de böyle desenli güzel bir yoğurma kabımız <laughs> olacak. Özellikle pembe renk lütfen. Başka renk kabul etmiyoruz.
Çok şıkmış. <laughs>
<laughs> Şimdi e, mayamız taşmadan hemen e, unlarımızı, ben bunları önceden eledim. Kepek, yani bu, e, tam buğday ununu elemek biraz zor oluyor. En sonunda kepek kalıyor. Onu da böyle iyice karıştırdıktan sonra üstüne koydum. E, her iki unumu da eledim. Beyaz unumu da döküyorum. İsraf etmeyelim. Şimdi şöyle ortasını açıyorum. Mayamı oraya döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mayamın içine daha sonra su, su dökeceğim. Evet. Bir su bardağı zeytinyağımı koyuyorum. Hüseyin Bey, sen şöyle elinle tutabilir misin bunu? Hah, içine damlasın. Şimdi bu bayağı bir e, büyük ekmek olacağı için şöyle dört ölçü tuzumu koyuyorum. Şu şekilde. Hemen ılık suyumu hazırlıyorum. Ee, şimdi buradaki şartlardan biri, e, biz cıvık bir hamur elde edeceğiz. E, yani suyu ne kadar az kullanırsanız e, ekmeğin e, ufalanması, dağılması o kadar fazla oluyor. Onun için biz mümkün mertebe cıvık bir hamur elde edeceğiz. Ilık suyumuzu elde ettik. Öncelikli olarak şu mayamızın kapta kalan kısmını da döktürerek,
Ha, bizim de şöyle bir deneyimimiz de var arkadaşlar.
evet,
Ee, tabii bu kıvamı deney deney bulduğumuz için. Daha önce suyunu az koyduğumuzda ekmek daha çok kabarıyordu. Ama çok üfeleniyordu. Çabuk dağılıyordu.
o da büyük bir sorun. Yani e, ekmeğin hem hacimli kalması hem de ufalanmaması, yani e, parçalanmaması lazım.
Şimdi sonuçta fırını yaktığınızda bir enerji tüketiyorsunuz.
E, bak şu an Hüseyin bu kap yaklaşık kaç mililitre sıvı ölçü için? İki buçuk. Şu an iki buçuk e, litre suyu kullanıyorum.
İki buçuk tufalandı.
Yetmezse ilave edeceğim. Şimdi suyun ölçüsünü tam veremiyorum. Çünkü onun cinsine göre, kalitesine göre suyu çekip çekmeme e, hani durumu değişebiliyor. Siz hani o yoğurma işlemi bittikten sonra zaten onun e, şeyini, e, kıvamını görünce kendiniz de evinizde ona göre e, suyu şey yaparsınız, ölçüsünü ayarlarsınız.
Kıvamı oturana kadar suyumuzu ilave ediyoruz. E, gördüğünüz üzere iki buçuk litre e, suyumuzdan çok az bir miktar kaldı. Art-, artık bunun cıvıklığı yeterli. E, gördüğünüz gibi akışkan bir hamur. E, niye bu kadar cıvık yapıyorum? İçine niye zeytinyağı koyuyorum? E, sebebi e, içindeki sıvı miktarını artırmak. Zeytinyağının bir de yapışkanlık özelliği var. Onu da artırarak hacimli, dağılmayan, ufalanmayan ekmek elde etmek. Amacımız bu. Onun için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu saatten sonra artık hani kolunuz yorulana kadar hamuru güzelce yoğuracağız. Daha sonra da bunu üstünü örterek iki saat civarında mayalanmasını bekleyeceğiz. Şimdi bu şekilde eliniz kolunuz yorulana kadar yoğurmaya devam.
Devam.
Yoğrulma işlemi bitti. Bu şekilde düzelttik. Ağzını kapatıyoruz. iki saat civarında, biraz daha fazla bile olabilir. Sıcak bir yerde, biliyorsunuz şu an çok soğuk havalar. Üstünü sıkıca örterek üşümesin diye mayalanmaya bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar. Hamurumuz yaklaşık iki saatte sarılıydı. Gördüğünüz gibi hamurumuz gelmiş. Şimdi tepsiye götürüyoruz.
Hamurumuz geldi. E, tepsinin içine yağlı kağıdımızın ölçüsünü alıyoruz. Evet, şimdi e, ben elimi böyle tutayım. Sen e, onu bir karıştır Hüseyin Bey, onu şöyle bir karıştır.
Bismillahirrahmanirrahim. İki katı e, mayalanmış.
Bence direkt böyle yiyebiliriz.
Heh, fırını e, aynı zamanda e, fırını e, çalıştırıyorum biraz. Çünkü tepsi mayası da olmasını istiyorum. Bir, bir iki dakika fırınım ısınacak, kapatacağım. E, yaklaşık yarım saatte fırın çalışmadan içinde kalacak. Tamam mı Hüseyin Bey? Ben tutuyorum böyle kaymasın kağıdımız. Sen döktür. Tamam. Şimdi tamam, ben döktüreyim artık. Ahmetcan sen şeye bak, ekrana bak, kaydırma. Ben yaparım artık, sen bırak anneciğim. Evet. Hamurumuzu tepsimize döktük. Şimdi üstünü elimizi ıslatarak yapışmaması için şu şekilde.
Kirleniyor mu böyle?
E, hayır hayır bu oyuncak değil anneciğim bu.
Anne ben de yapabilir miyim? Ama anne.
Hayır bu senin yapabileceğin bir şey değil anneciğim. Senin yapabileceğin bir şey olsa şöyle üstüne.
Yaparım şöyle şöyle şöyle. Yaparım anne. Ben bebek miyim?
Anneciğim sen de elini kirletme. Şu şekilde hamuru her yere eşit gelecek şekilde elimizi ıslatarak yayıyoruz.
Yiyebilir miyiz böyle?
Hayda bir pişecek ondan sonra. Şimdi bu şekilde ısıtmış olduğum fırını ben şimdi kapatacağım. Ee, içinde bir yarım saat daha, buna tepsi mayası deniyor. Fırın çalıştırmadan içinde mayalanacak. Şöyle eşit bir şekilde yaptık.
Anne niye ıslak yaptın? Ben yemedim.
Elifciğim, şimdi fırınımı kapattım. Fırınımın içi sıcak.
Bundan elim var.
Orta göze koyuyorum. Hatta şöyle biraz fazla ısınmış bile. Ee, biraz ne yapıyoruz? Soğutuyoruz fırınımızı. Kapatıyoruz. Şimdi bu şekilde e, yarım saat.
Kaç dakika bekleyecek?
Zaten onun şiştiğini göreceksiniz, tekrar mayalandığını. Ee, yarım saat sonra e, pişireceğiz. Evet, e, hamurumuz mayalanmış. Az kalsın buradan taşıyacak. İnşallah taşmaz.
Evet, çalıştırıyoruz değil mi şimdi?
İnşallah taşmaz. Dokunmayalım artık. Evet, e, fansız çalıştıracağız. Bu şekilde fansız e, yüz seksen derece civarında otuz beş kırk dakika, altı üstü iyice, yani altını göremeyiz gerçi de, üstü iyice kızarana kadar kırk dakika civarında.
Evet arkadaşlar. Ekmeğimiz pişti.
Evet, hatta biraz çok mayalanmış, taşmış bile maşallah. Yanlara da biraz fırın içini batırmış ama neyse, önemli değil.
Oh, mis gibi ekmek. Evet. Çıkarttık. Şimdi ters çevireceğiz. Şimdi burada bir püf nokta daha var. Ekmeğimizin yani terlememesi için şu fırın ızgaramızın üstüne ekmeğimizi kapatıyoruz. Evet, tepsisini de alıyoruz. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra dilimleyeceğiz. Ee, buzdolabına koyacağız. Fazlasını da dondurucuya kaldıracağız. Değil mi Hüseyin Bey? Soğudu.
Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi biz bunu normalde e, altıya bölüyorduk. O şekilde kaldırıyorduk ama çevirirken şuradan bir bölünme oldu.
Evet, şöyle gösterelim.
Şöyle de gösterelim bakın. İçi de güzelce pişmiş. Mis gibi.
Sorun değil, önemli değil o. Şimdi bir parçasını çıkar Hüseyin.
Şimdi biz bu şekilde kesiyoruz.
Heh.
Bu şekilde. Bunları bu şekilde biz dondurucuya koyuyoruz.
Altı parça, yani bundan altı parça.
Gördüğünüz gibi altı parça. Bakın.
Yaklaşık bir hafta boyunca biz ekmek almıyoruz.
Ekmeğimiz yumuşacık. Mis gibi. Gayet güzel.
İçi de pişmiş.
İçi de pişmiş. Üstü de altı da pişmiş. Çok güzel ekmeğimiz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Yani muhakkak tavsiye ederiz. Tam buğday unundan sağlıklı, kendiniz evde yapabileceğiniz tam bir köy ekmeği.
Zeytinyağlı.
Zeytinyağlı. Evet.
Evet, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Arkadaşlar abone olma ücretsiz. Like atmak zaten ücretsiz.
<laughs> Görüşürüz bir dahaki videoya.
Görüşmek dileğiyle.